Gençler selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere de söz verdiğim üzere mezuna kimler kalmalı, kimler kalmamalı, neden kalınmamalı, neden kalınabilir gibi konuları bu videomuzda konuşacağız. Hem psikolojik olarak hem soru zorluğu olarak çok ciddi bir sınavı geride bıraktık gençler. 2025 sınavı soru zorluğu olarak bence çok sağlam bir sınavdı. Yani YKS tarihinin en sağlam belki 2-3 sınavından bir tanesiydi. Aynı zamanda mental ve psikolojik olarak da yıpratıcı bir sınavdı. Yani sınav esnası da sonrası da gerçekten yıpratıcıydı ki gelen sonuçlar da bana göre çok yıpratıcı ve biraz değişik oldu. Tüm sene boyunca çok büyük emekler, gayretler vermiş birçok arkadaşım, öğrencim, benim birebir konuştuğum, sohbet ettiğim birçok öğrencinin sonuçları hiç istediği gibi gelmedi. Yani o kadar emeğin karşılığını aslında alamadılar. Yani biraz saçma, değişik bir sene oldu. Özellikle her aralıkta yine ciddi bir yığılma oldu. Bu sebeple bu sene de arkadaşlar zor bir seneydi bizler için. Böyle zor bir sene olan 2025'ten sonradan mezunluğu konuşmak tabii biraz daha değerli bir hale geliyor. Kimler kalmalı, kimler kalmamalı, kalacaksak neye dikkat etmemiz lazım, bunları konuşmak lazım biraz. İlk olarak da ben neden mezuna kalınmamalı bunu konuşmak istiyorum. Gençler direkt burada dürüst bir şekilde konuşacağım. Yani neden kalmamanız lazım, neden gitmeniz lazım, bunları biraz daha değerlendireceğim. Bu konu özelinde ilk olarak da ben burada kimler mezuna kalmamalı bunu konuşmak istiyorum. Gençler sizler de görüyorsunuz, sınav her geçen sene daha karışık bir hale geliyor değil mi? Yani 2022, 23, 24, 25, yani her geçen sene yığılma oranları artıyor, mezuna kalma oranları artıyor, sınavın zorluğu artıyor, öğrencilerin çalışma düzeyi artıyor, öğrenci kalitesi artıyor. Bu yüzden rekabet de çok kızışıyor. Yani her geçen sene sınavı kazanmak, iyi bir yere gitmek daha da zor bir hale geliyor. Bu sebeple mezuna kaldığınız sene aslında ilk girdiğiniz seneye göre her daim neredeyse daha zor bir sene olarak karşınıza gelecek. Çünkü rekabet daha fazla olmuş olacak. Ki bunun yanında diyorsanız ki abi benim bu sene yaptığım sıralama çok rezil rüsva, çok böyle kötü, asla benim yapmayacağım bir sıralama değildi. Emeğimin karşına yakın bir sıralama yaptım veya ben zaten çok çalıştım, yani benim maksimum yapabileceğim demek ki buymuş gibi bir kafa yapısına girdiyseniz veya böyle düşünüyorsanız ki bunun yanında zaten diyorsanız ki abi benim şu an yaptığım sıralamaya göre gidebileceğim bir bölüm var. Hani çok böyle inanılmaz sevdiğim, istediğim bir üniversite olmasa da gidebileceğim bir bölüm var. Okuduktan sonra mutlu olacağım bir bölüm var. Veya ben zaten hani çalıştım, güzel de çalıştım, benim maksimum yapabileceğim sıralama buymuş diyorsanız eğer ki, yani böyle bir kafa yapısındaysanız o zaman gençler bence hiç düşünmeyin, bölümünüzü yazın ve üniversitenizi tercih edin. Bunun sebebini daha yeni de açıkladım. Gençler bakın, her geçen sene sınavdaki rekabet düzeyi, öğrencilerin kalite düzeyi artıyor. Bu sebeple sınavda iyi bir derece elde etmek daha da zor hale geliyor. Yani sen de ben gidebileceğim bir bölümü bu sene tutturuyorum ama işte bir tık daha iyi bir üniversiteye giderim diye bence mezuna kalma. Hem bu mezunluk psikolojisi de çok zor bir şey. Bir koca seneni daha sadece YKS ile geçirmen gerekecek. Sürekli dersleri çalışman gerekecek. Sürekli buraya kafa yorman gerekecek. Yani ciddi yorucu bir sene olacak senin için. Üstüne bir de risk almış olacaksın. Yani mezuna kaldım garanti çok daha iyi bir yeri kazanacağım diye de bir şey yok bildiğiniz üzere. Bu sebeple bence risk almamak, halihazırda ben gidebilirim, hani okurken de aşırı böyle canım sıkılmaz veya mezun olduktan sonra sevmediğim bir işi yapacağım bir bölüm kazanmayacağım, hani severek de yapacağım bir bölüm diyorsanız arkadaşlar bence gitmeniz mantıklı olur. Şimdi kimler mezuna kalmamalıyı konuştuk. Gelin bir de şimdi kimler mezuna kalmalı konusuna, kimlerin mezuna kalması daha mantıklı bir de bunu konuşalım. Evet, daha yine söyledik. Her geçen sene sınava giren Öğrencilerin kalitesi artıyor, sınavın düzeyi artıyor, daha farklı sorular karşımıza geliyor. Bunların tamamını konuştuk. Gençler eğer ki şunu diyorsanız, abi ben bu sene sınava girdim, sınava gireceğim süreç boyunca, yani sınava çalıştığım süreç boyunca inanılmaz zorluklar yaşadım, çok ciddi sıkıntılar çektim veya kafamı derse veremedim, tam verimle çalışamadım. Benden daha iyi bir sonucun çıkacağını biliyorum, daha iyi bir yeri de kazanacağımı biliyorum. Bu sene yaptığım sıralamada atıyorum 200 bin, 300 bin gibi bir sıralama yaptım. Ben de kendime göre bir bölüm bulamıyorum bu sıralamaya göre diyorsanız o zaman gençler hiç düşünmeyin, bir sene daha YKS'ye çalışın. Çünkü siz okuyacağınız bölümün mesleğini neredeyse hayatınızın geri kalanı boyunca idame ettireceksiniz. Yani bu sürekli bir şekilde devam edecek. Özellikle belli bazı bölümler var ki hayat boyunca o bölümü yapmanız gerekiyor. Ve 2025 YKS'ye hazırlanırken de o kadar iyi hazırlanmadıysanız veya tam potansiyelinizi sergileyemediyseniz sınavda ve aldığınız sıralama sonucuna göre de güzel bir üniversite veya istediğiniz bir bölüm gelmiyorsa bence gençler düşünmeden mezuna kalmanız daha mantıklı olacak. Çünkü ben şu rahatsızlığı yaşayan tonla öğrenci gördüm. Evet, kötü bir sıralama yapıyor, istemediği bir üniversiteye gidiyor ve sonrasında diyor ki keşke mezuna kalsaydım, keşke potansiyelime ihanet etmeseydim. Bir sene daha çalışsam belki çok daha güzel bir şehirde, çok daha güzel bir bölümde, çok daha güzel bir üniversite okuyacaktım. Bu pişmanlığı yaşamaktansa bence oturup çalışıp bir sene daha hazırlanıp daha sağlam bir şekilde sınava girmek hem güzel bir üniversite kazanma olasılığınızı çok daha artıracaktır hem de artık kafanızda bir şüphe kalmayacaktır. Yani sürekli hayatınızın geri kalanı boyunca acaba yapsa mıydım gibi böyle bir kaygı yaşamayacaksınızdır. Ve yine burada çok büyük bir sorun var aslında. Abi ben iyi bir sıralama yapmadım, mezuna da kalmak istemiyorum, üniversiteye gitmek istiyorum. Üniversiteye gidip bir yandan bölüm okuyup bir yandan tekrardan YKS'ye çalışmak istiyorum diyen bir sürü arkadaşımız oluyor. Bununla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu bence direkt ve net bir şekilde mantıksız bir şey. Neden? Sebebini söyleyeyim. Çünkü ilk seneniz birincisi OBP'niz kırık olacak. OBP'nin kırık olması demek de sıralamanız çok ciddi geriye atacak demek. Geçmiş yılların puan hesaplamalarından bakın. 30 bin sıralama yaptığınızda kırık OBP ile 40 bin, 50 bin, 60 bin gibi sıralamalara sizleri geri atıyor. Yani çok ciddi bir geriye çekiyor aslında sıralamanız. Yani bu sebeple 2026 YKS'de istediğiniz sıralama yapmanız gerçekten zor kırık OBP sebebiyle. Yani siz 2027 YKS'ye aslında kırık OBP'siz bir şekilde gireceksiniz. Oldu ki abi bir sıkıntı oldu, bir şey oldu. 2027 YKS'de istediğin sıralamayı yapamadın. 2028'e kalmak zorunda kalacaksın. 2028'de de zaten müfredat değişimi olacağı için muhtemelen sınav sistemi değişecek. Çok daha farklı soru tipleri göreceksin. Belki bambaşka şeyler olacak. Yani orayı hiç bilmiyoruz. Yani 2028'e bu işin sarkma ihtimali var. O zaten çok sakat bir iş. Bir de madalyonun bir diğer yüzü var. Yani ben üniversiteye gideceğim. Üniversiteye gittikten sonra şu anki konfor alanınız olmayacak arkadaşlar. Yani illa ki üniversitenin de dersleri olacak. Ne kadar kolay bir üniversiteye giderseniz gidin illa sizin bir zamanınızı alacak. Yani istemediğiniz bir üniversiteye gidip sınava hazırlanacakken hem zamanınız israf olacak hem kırık OBP sorununu yaşayacaksınız. Yani birçok bence sorunu arda arda yaşayacaksınız. Bu sebeple istemediğiniz bir üniversiteye gidip sınava hazırlanacağınıza bence oturup bir sene daha odaklı bir şekilde sınava hazırlanmak çok daha doğru. Şimdiye kadar ben üniversiteye gidip sınava hazırlanan çokça öğrenci gördüm. Bence en mantıklı yöntem gençler mezuna kalıp mezun senesine tekrardan sınava hazırlanmak. Benim de mezuna kimler kalmalı, kimler kalmamalı ile alakalı genel düşüncelerim bu şekilde. En temelde bir daha özetleyeyim. Eğer ki abi ben bu sene kötü bir sıralama yapmadım. Yani benim için fena bir sıralama yapmadım. Daha iyi bir üniversiteye gitmek istiyorum ama hani şu anda gideceğim üniversite bölüm de aslında beni tatmin eder diyorsanız gençler mezuna kalmayın. Direkt bu sene yazın gidin. Çünkü sınavın ne olacağı veya zorluk düzeyi veya önümüzdeki sene ne olacağı çok fazla belli değil. Ama diyorsanız ki abi ben 2025 YKS'yi iyi çalışamadım. Kendim biraz daha eşeklik ettim.
Belki işte başıma bir sıkıntı geldi, beklemediğim bir şey oldu, sınava iyi hazırlanamadım ve potansiyelimin çok aşağısında bir sıralama yaptım. Bu yaptığım sıralamaya göre de gideceğim adam akıllı bir bölüm veya üniversite yok diyorsanız eğer ki, bence gençler bir sene daha güzel bir üniversite için, güzel bir bölüm için çabalamaya değer. Çünkü dediğim gibi hayatınızın geri kalanı boyunca aynı mesleği yapacaksınız. O title'ınız, okuduğunuz üniversite üzerinize yapışacak. Bu sebeple eğer ki daha yeni anlattığım durumdaysanız bir sene daha denemek çok daha mantıklı. Son olarak bir de ben mezuna kalmayı kesinleştirdim abi. Ne zaman, nasıl başlamalıyım, ne yapmalıyım, bu soruyu cevaplayalım. Gençler eğer ki mezuna kalmayı kesinleştirdiyseniz ben tercih listesini falan da beklemeyeceğim. Hani direkt ben başlamak istiyorum. Hani kesin mezuna kaldım diyorsanız doğru başlangıç tarihi bana göre 1 Ağustos tarihidir. 1 Ağustos tarihinde rahat bir şekilde böyle temiz bir sayfa açarak başlayabilirsiniz. Ki bu şekilde başlayacağınız zamansa eğer ki mezun yılınızda güzel çalıştıysanız, sağlam bir şekilde ilerlediyseniz, yani konuların çoğuna zaten hakimseniz bence gidip de hani çok kolay konulardan sıfırdan başlamanızın çok bir anlamı yok. Biraz daha genel denemelerle birlikte unuttuğunuz veya böyle kavram sıkıntılarınızın olduğu yerleri görme ve bunları geliştirmeye oynayabilirsiniz. Aynı zamanda özellikle AYT'nin zor konularına daha senenin başından yatırım yapabilirsiniz. Ama diyorsanız ki abi ben mezuna kalırken zaten iyi bir temelle kalmadım. Yani böyle 12. sınıfta veya ilk mezun yılında güzel bir şekilde çalışmadım. Temelde direkt problemlerim var diyorsanız o zaman gençler sizin de ilk konudan son konuya doğru adım adım ilerlemeniz gerekiyor. Yani burada ben de gideyim direkt böyle tüm sağlam konuları başta halledeyim gibi bir psikolojiye girmeyin. Temeliniz eğer ki eksikse temelden alarak ilerlemeniz sizler için en doğrusu olur. Ve başlangıç tarihi olarak yine sizler için de 1 Ağustos tarihi gayet mantıklı. Yine diyorsanız ki ben tercih vereceğim abi, tercihlerden sonra başlamayı düşünüyorum. O zaman gençler tercih sonuçları açıklandığı gibi yerleşemediğiniz gördüğünüz gün direkt başlayın. Hiç yani ben birkaç hafta daha dinleneyim, biraz daha kafamı dinleyeyim, sakinleşeyim falan diye beklemeyin. Direkt yerleştirme sonucunuzu gördüğünüz gün başlayın. Evet canlar, mezuna kalmayla alakalı fikirlerim benim bu şekilde. Evet, zor bir şey mezuna kalmak, zor bir süreç. Birçok mezun öğrenciyle ben çalıştım. Çok fazla mezun öğrencim oldu. Hepsinde birebir tanıdığım da çok fazla öğrenci oldu. Zor bir psikoloji olduğunu biliyorum ama daha yine anlattığım sebeplere eğer ki sahipseniz mezuna kalmaya değer veya yine daha yine anlattığım şekilde bir öğrenci yapısına sahipseniz mezuna kalmaya değmez. Bu sene gidin. Hepsinizden daha yeni anlattım. Umarım sizler için de belli konularda bilinçlenmenizi sağlayan veya kafanızdaki belli soru işaretlerini gideren bir video olmuştur. Eğer ki yine bana sormak istediğiniz bazı sorularınız varsa yorumlar kısmında bunların tamamını sorabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm sorularınıza yanıt olmaya çalışacağım. Seviliyorsunuz tekrardan. Sevildiğinizi lütfen unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.